Evet arkadaşlar, videonun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Belle'yi alacağız arkadaşlar. O zaman ilk önce arkadaşlar alt rengimi değiştireyim. Bekle. Heh. Arkadaşlar. Uf, abi. İlk önce Belle'yi alalım. Sonra kutuları açalım. İnşallah. Evet, Belle geldi. Gelene kadar. Kromatik savaşçımız geldi. Abi şimdi ilk önce yüzü Belle'ye basalım. Güzel. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Güzel. Bu büyük kutumuzu da açalım. Bir şey mi çıktı? Yok abi. Yok, bir şey çıktı sanırım. Evet. Bunu da Belle'ye basalım. Eğer bir tane daha karakter çıkarsa çok iyi olur aslında ama çıkacak gibi de gözükmüyor. Son bir megamız kaldı zaten. Yok abi, çıkmadı. Bayağı paramız doldu. Abi o zaman basalım biz Belle'yi bir. 2 level. 3 level. 4 level. Abi 6 yaptık herhalde. 6 level yaptık arkadaşlar. 7 yapsaydık daha iyi olurdu. Bir saniye. Şurada markette belli yok. Abi keşke olsa 80 taşım. Alırdım bunu. 89 taşım. Söyleyemedim az önce. Abi çok güzel. Ne göreviymiş? Oo, 15 savaş kazan 1000 veriyor. Çok güzel, 1000. Ben bunu kuşatmada oynamak istiyorum. Ya da tek hesap oynayalım bir kere. Kulüpten bir kişi ayrılmış. Dur, profil fotoğrafımı belli yapayım da. Allah, yanlış yere girdik. Şöyle tamamdır. Bir maçımızı atalım. Yarın da 7 level yaparım belli. Sen şöyle bir git.
Aslında ben bunun ultisini çok beğenmedim. Ne işe yaradığını da daha yeni öğrendim dün. Abi hiç kutular almaya gerek yok, zaten bunlar bot. Direkt şöyle öldürelim şunları. Güzel abi. Evet. Tamamdır. İlk maçımızı aldık. Abi çok güzel. 1024 düşman yok et. Abi ben ikisini yaparım bugün. Bitiririm. Abi 1500. Bayağı iyi. 3 tanesi geliyor buraya kadar. Çok güzel. Hem de 7 level yapabilirim bugün. O zaman alabilirsem tabii ki de. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar 5 like gelirse devamı da gelecek. Görüşürüz. Bay bay.